Çekme, e, çünkü çok giriş çıkışlar çok kolay. Her yerden giriliyor. Belli bir kapı yok. E, vatandaşların en çok şikayet ettiği nokta bu.
Ee, burası bir park alanı olduğu için zaten e, parklarda biliyorsunuz yani etrafını çevre duvarlarıyla korumak e, çok mantıklı değil. O yüzden açık e, alanlarımız. Sadece istinat duvarı mantığıyla kod farkı olan yerlerde mevcut duvarlarımızı koruduk. E, onun dışındaki alanlarımız açık. E, her yerden giriş çıkışa müsaade ediliyor.
Şu an kenardaki duvarlar kalacak, e, mevcut olanlar.
Orada kod farkı olduğu için mevcut e, duvarlar e, korunmak zorundaydı. Kod farkından dolayı orada kaldırımlarda koruduk.
Bir de buranın bir denetimsizlik e, şeyi var. Nasıl denetimsizlik? Vatandaşların en çok bize şikayet ettiği nokta e, elektrikli bisiklet, motosiklet falan parka çok kolay girebilme imkanı var. Bunları denetimle e, tabii ki denetim ya sağlayamayız ama bunun için bir çalışmanız var mı?
E, bunun için güvenliklerimiz burada. Güvenliklere gerekli talimatlar verildi. E, parka da vatandaşlarımızı buradan bir kez daha uyaralım. Burası insanların kullanımı için e, açık alan. E, buraya motosikletle girilmemesi konusunda. E, girişlerimizde motosiklet ve bisikletlerin park alanları var. Buraya e, araçlarını kilitleyerek parkta e, gezilerini tamamlayabilirler. Sonrasında çıkarken tekrar alabilirler. Buradan da vatandaşlarımıza tekrar duyurmuş olalım.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Olsun.
Abi ne yapıyorsun?